Süfyan komitesinin İslam alemindeki tahribatı nev'inden İslam tarihinde böyle bir şey yoktur. Şimdi mesela Hülagu gelmiş. Hülagu ne yapmış? Bağdat'a girmiş, işte İslam merkezlerine girmiş. Orada önüne geleni kesmiş, doğramış, biçmiş. Kitapları tutmuş, denize dökmüş, Fırat'a dökmüş. Bu kadar yani, yapabileceği bu kadar. Bir şey yapmamış. İslam'ın kıvamını bozacak hiçbir şey yapmamış. Harfine dokunmamış. Dergahına dokunmamış. İlmine dokunmamış. Alimini kesmiş. Bir şey olmaz. Alim gelir. Ama ilim yerinde duruyor. İnsanı azaltmış. İnsanları kesmiş. Bir şey olmaz. İnsanlar yine çoğalır.